Herkese merhaba değerli dostlar, iyi hafta sonları. İpek Enerji ile ilgili son analizimizde hissede çizdiğimiz grafik alanı, bilançoları ve takas analizinden bahsetmiştik. Deutsche Bank geçtiğimiz hafta yaptığımız son analize nazaran yaklaşık 2.7 milyon daha lot sattı. Yani Deutsche Bank'ın neredeyse İpek Enerji ile bağı kalmadı diyebiliriz. Citibank bu bağlamda hala bağlılığını devam ettiriyor. Satış miktarı düşük olmakla beraber şirket hisseleriyle ilgili gerçekleşen bu haftaki işlemleri daha iyi anlamanız için izlemediyseniz İpek Enerji'nin en son attığım videosunu mutlaka izleyin. Zaten bir tane atmıştım. Şimdi isterseniz bu hafta neler olduğuna bakalım. Biliyorsunuz bu hafta Cuma günü kapanış itibarıyla Bloomberg'de yayınlanan yine bir haber vardı. Bizim bu doğalgaz rezervini keşfettiğimiz bölgeyle ilgili büyük bir revize edileceğiyle ilgili bir haber geldi. Tabii bu öncelikle enerji şirketlerinin birazcık daha tepki vermesine sebep oldu. Şimdi en son çizdiğimiz bu grafikte bu yeşil alandaki bölgenin bizim için önemli olduğunu ama en önemli noktanın şu kırmızı noktanın olduğu 12.30 bölgesinin aşılması gerektiğiyle ilgiliydi. Bilakis buradaki işlemlere baktığımız zaman 4 saatlik işlemlerde yoğunlaşmanın olduğunu ve bilakis bahsettiğimiz 12.30 bölgesinin aşılmasıyla hissede sert bir yükseliş oldu. %3, %4'lük bir hisse hareketi oluştu burada. Yani sanki her şey çok güzel bir rastlantı içinde yürüyormuş gibi görünüyor. Hisse en yüksek gün içinde 13 bölgesini gördü. Tabii bir 13 bölgesinden geri gelmesinin bir sebebi var, değil mi? Şuradan bir size görmeniz için bir çizeyim. Bakalım ne olmuş. Şuradan şöyle çizdiğimiz zaman bu 13 bölgesi neden saatliklerde direnç olmuş? Hissenin buradan geri gelmesinin sebebi işte şurada gördüğümüz tepeler. Bakın burası daha önce destek görevi gören bir kademe. Daha önce direnç, yani bakın şuradaki yükselişte burası direnç pozisyonunda 13 bölgesi. Yani 13 bölgesi tekrar denenecek, tekrar test etmesi beklenir. Çünkü artık kanalın dışına çıkmışız. Bu kanalın dışına çıkmak hisse için değerli. Önümüzdeki hafta başından itibaren hissede artık ben size bir önceki video analizde bahsettiğim bir şey vardı. 12.30'u geçerse şurada ikili tepe dediğimiz, yani şu en yüksek seviyesi 14, neresiydi burası? 14.30 bölgesi. Bu bölgeye kadar hissede %16'lık bir marj oluşabileceğinden bahsetmiştim. Şu an onun belli bir miktarını yüzde ne kadar diyeyim, %40'ını falan kat etmiş durumda. Şu an bahsettiğimiz rakamın, yani belirttiğimiz dirençlerin üzerine çıktıktan sonra pozisyon açabilirsiniz. Aynı şekilde belirtilen destek bölgesi kırıldığı zaman da pozisyonunuzu stop edebilirsiniz. Bunlar sizin vereceğiniz kararlar. Tabii bunları etki etmek gibi ihtimalimiz söz konusu değil. Yani sonuçta biz sadece gördüğümüzü söylüyoruz. Bunlar gerçekleşecek diye de bir şey yok. Ama şu an İpek Enerji'de ben beğendiğimi bahsetmiştim geçen hafta. Gelecek vadeden kağıtlar, şirketler büyüyorlar, toplam varlıklarını arttırıyorlar.
Bu yüzden bu hafta artık bu 13 bölgesinin tekrar denenmesi gerektiğini ve 13 bölgesi denenip burası aşılırsa hissede bir önceki videoda bahsettiğim bölgeye, ikili tepe bölgesine, yani şu bölgeye uzanması beklenir. Ben şu an takaslarda pek bir şey göremedim. Çünkü işlemler Perşembe ve Cuma günü gerçekleşti. Acaba yabancının bir alımı oldu mu acaba bu dirençin üzerine çıktıktan sonra? Hani çünkü daha çok yabancının hareket ettirebildiği senetler bunlar. Önümüzdeki salı gününe kadar takip edeceğim. Eğer bir yabancı takasında da değişiklik varsa videomuzu tekrar güncelleyeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.